Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli hocalarımız, kıymetli misafirlerimiz, hepiniz bu muhteşem düğün merasimine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mevlam hepinizden razı olsun. Erkek tarafı ve kız tarafı adına hem Ok aileleri hem de Aksoy aileleri adına hepinize uzak yakın demeden bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmayıp buraya kadar teşriflerinizden dolayı tek tek teşekkür ediyor. Hepinizden Allah razı olsun diyoruz. Mevlam sizlerin de evlatlarına böyle mutluluklar nasip eylesin inşallah. Elhamdülillah bugün iki tane ayrı ayrı mutluluk yaşıyoruz. Birincisi Beraat Kandili, elhamdülillah bu gece biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'in Levh-i Mahfuz'dan birinci kat semaya indirildiği gece, böyle güzel bir günde Allah ve Resulü'nün razı olduğu bir şekilde açılışı Kur'an, ortası Kur'an, sonu Kur'an ile yapılan iki genç kardeşimizin hayatlarını birleştireceği bu güzel günde Allah ve Resulü'nün razı olduğu bir ortamda elhamdülillah düğün merasimlerini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Mevlam yeni evlenen genç kardeşlerimize ömür boyu mutluluk, sağlık, huzur ve afiyetler nasip eylesin inşallah. Mevlam bu genç kardeşlerimizi şerlerden, fitnelerden, kem gözlerden muhafaza eylesin inşallah. Hayırlı, salih, saliha evlatlar nasip eylesin inşallah. Merde namerde muhtaç eylemesin inşallah. Bugünkü programımızda elhamdülillah aramızda birbirinden değerli hocalarımız var.